Günün anlam ve önemine binaen Selman Devecioğlu ve Hayri Yılmaz öğretmenlerim, öğretmenlerimizin konuşmaları, motorlu taşıtlardan kendini korumak ve park edilmesini sağlamak amacıyla bastonunu beyaza boyaması ile oluşmuştur. Öğrencilerimize yaptığımız kitap okuma çağrılarını aslında somut bir hale getirip onlara hitap edebileceğimiz teknolojiyle birleştirdik.
Biraz görüyorsun galiba. Görme engelliler söz konusu olduğunda insanlar bir tuhaf tavırlar takınırlar. Sebebini bizler çoğu zaman çözmekte zorlanırız. Bu kısa bilgilendirmeden sonra hikayemize geçelim. Murat ve rahmetli Süleyman bir Görme Engelliler Derneği'nin minibüsüyle geçebilir miyiz der. Polis kaptanın gözlerine dikkatli dikkatli bakarak ya öyle mi dedikten sonra oldu. Bu paraların bir tanesi sahte. Güvenlik şaşırmıştır. Gözlerim görürken benim fark etmediğim bir şeyi nasıl olur da gözleri görmeyen biri fark edebilir diye geçirmiştir belki içinden.
Hepinizi çok seviyorum. Rabbim akıl ve gönül birlikteliği versin. Sivas'ta da bu akıl ve gönül birlikteliği vardır. Sizin derdiniz bizim derdimiz. Bunu bilmenizi özellikle istirham ediyorum.
Allah razı olsun Sayın Valim.
Sizler benim hizmette, hizmet ederken de en büyük e, manevi motivasyonlarımsınız.
Allah razı olsun Sayın Valim.
Bu, bu şehir ve bu hizmetleri inşallah e, sizlerin dualarıyla ve sizlere de inanarak ve sizlerin de güç alarak ve sizlerin de yaşam kalitesini artırarak daha çok hizmet edeceğiz. Bunu bilmenizi isterim.
Allah razı olsun.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Bunu eğitim öğretimde de özellikle bu pandemi sürecinde daha yoğun yaşıyoruz.
Verir. Güvenlik kısa bir zaman sonra siparişi getirir. Sipariş altı lira tutmuştur. Ve Süleyman kahkahalara boğulurlar. Körler Derneği'nin arabası deyince bu defada anlaşılan şoförü de görmüyordur zannedilir.